Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi arkadaş soruyor. Bir arkadaş ilhahla soruyor. Diyor ki devamlı bize arkadaşlar da soruyor. Şimdi biz bildik 10 ilk Zülhicce'de tekbir var. Bizim derslerde de bunlar söylenmiş tabi. Bir de Beyram'ın tekbiri var. Teşrikin tekbiri var. Bunlar nedir? Nasıl olur? Bunların ayrımı nedir? Evet, soru güzel. Çünkü neden güzel? İnsan bir ibadeti detayıyla bilse o zaman sünneti yakalamış olur. Eğer detayıyla ibadeti bilmesen sen sünneti uygulamak istiyorsun, sünnete muhalefet etmiş olursun birçok yerde. Çünkü her bildiğin doğru olmayabilir. Sünnet de olsa yanlış kullansan nedir? Mesela tesbihat yapmak 63 kere sünnettir. 65 yapsan, ki de kendinden eklesen daha güzel olur desen ne olur? Bid'ate şey olursun, düşersin. Onun için bu soruyu sormak güzel bir sorudur. Şimdi bu ayda Zülhicce ayı kurban ayıdır. Allah'ın en sevdikleri aydandır. Onun için وَلْتُكَمِّلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ ayeti Hac surasında geçtiği gibi tukabbirullah, Allah'ı ne yaparsınız? Tekbir edersiniz. Tekbir neyden olur? Tekbir üç şeyden olur. İmana dahil olduğu için üç meseleyden olur. O da nedir? İtikattan olur. İtikat edersin kalbinde. Ne yaparsın? Tekbir edersin. Tekbir nedir? Tazimdir yani. Yüceltiyorsun Allah Teala. Sonra dilinde neyden? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu nedir? Tekbirin sigasıdır. Sünnette geldiği gibi sigadır. Ondan sonra bu dilinden sonra fiilden tekbir edersin. Fiil nedir? Allah'ın sınırlarında durarsın, emirlerine uyarsın. <clears throat> Üç şekilde tekbir olur. Ama burada 10 Zulhicce'de tekbir tabi kalpten olur, amelden olur ama dilden bu mekanıdır, zamanıdır. Bu da tekbirdir. 3 sefer dersin, 4 sefer dersin, 5 sefer dersin, caizdir. Gece gündüz dersin, bu 10 günde caizdir. Sahabeler gece gündüz derdiler. Hazreti Ömer çıkardı, sokaklarda tekbir getirdir. Asnaflar hepsi sokakta tekbir getiren Medine gürültü olurdur böyle. Bu tekbirdir işte. Bu 10 günde olur. Bu sünnettir. Cumhur ulema dört mezhebin yanında bu sünnettir. Bu nerede olur? Yeri neresidir? Yeri yoktur. Her yerde olur.
Nerede zikir caiz ise orada olur. Cami, ev, pazar her yerde olur. Erkekler için cehir yapmak yani eşker yapmak bunu sünnettir. Kadınlar için tekbir getirmek sünnettir ama sessiz yapmaları. Yani evinde sesli yapabilir, mahrem duymasın. Onun haricinde tekbir nedir? Sünnettir. Her çeşit bunu yapabilirdi. Bu ne zaman başlar? Tekbir. Aslında tekbir 10 Zülhicce'ye girdin. Beyrama kadar, beyramdan önce Arafat'a kadar yarın beyram gün battı, o güne kadar o tekbir bitiyor. İşte bu tekbir bitiyor. Ondan sonra ne tekbir başlıyor? Beyram tekbiri. Ondan sonra teşrik tekbiri başlıyor. Demek ki tekbirler bu Zülhicce'nin 10 gününde ve 13 gününde yani 13 gününde nedir? 3 tane tekbir var burada. Birincisi Zülhicce'nin 9 gününde tekbir var. İkincisi nedir? Beyram tekbiridir. O da ne zaman başlar? Gün battığında. Mesela bugün biz cumadır konuşuruz. Yarın pazar ertesidir. Pazar günü beyramdır. Yarın gün battığında biz tekbire başlarız. Ne tekbirine bu sefer? 10 Zülhicce değil, beyram tekbirine başlarız. Bu beyram tekbiri ne zamana kadar olur? Beyram tekbiri beyram namazına kadar olur. İmam çıktı minbere, tekbir biter. Ondan sonra ne olur? Bir tekbir daha başlar. O tekbir de nedir? Teşrik, eyyâmut teşrik. 3 gün. O da 4. gün beyramın gün batımına kadar o teşrikte devam edebilir. Bu da dört mezhepte böyle zikrolunuyor. Bunun hakkında alimler kitaplarda delilleriyle bu meseleleri hepsini açıklamışlardır. Evet, bu da tekbirden ilgili 3 tekbirimiz var yani. O 3 tekbirden amel etmek nedir? Sünnettir. Biz de bunu Müslümanlar olarak bu tekbirleri ne yapmamız lazım? İhya etmemiz lazım. İhya nedir? Yani canlandırmamız lazım. Şey yapmamız lazım. Bu sünneti yaşamamız lazım ki insanlar da bunu görsünler, yaşasınlar. Elhamdülillah mesela 10 Zülhicce eskiden bu kadar insanlar bilmiyordu. Yaydık ilim, kitap, makale, ders filan. Elhamdülillah bu sene ben görüyorum Zülhicce ayına çok gençler tarafından ilgi var. Oruç çoğaldı, ibadet çoğaldı bu ayda insanlar biliyorlar. Bu da bir nimettir. Burada kim bir sünneti ihya etse o sünneti yapanlar gibi olur. Hadiste geçtiği gibi. وَالدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Bir hayre delalet etsen, göstersen sen onu yapmış gibi olursun. Kıyamete kadar da ecri gider senin için inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.